Selam arkadaşlar. Genç Kripto kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Genç Kripto kanalından hepinize merhaba diyerekten videoya girmek istiyorum. Arkadaşlar elimde deli bir B planı var, pardon ikinci plan diyelim biz bunun için. Yani bunu ekosistem ikinci plan olarak sunmuş ve arkadaşlar bugün sizlere bu Terra ekosistem planından bahsedeceğim. Bu Terra ekosistem planı tutarsa Terra veya Luna Coin 1 dolara ulaşır mı veya Terra USDT ile UST 1 eşitlenir mi? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce beni ilk defa keşfettiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Terra Luna Coin haberleri için ise veya Luna Coin veya Luna Token her türlü diyebiliyoruz. Haberleri için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Gerek işte canlı yayınlar açarak gerekse normal videolarla sizleri her türlü bilgilendirmeye çalışıyorum dostlarım. Bugün elimizde Terra Coin'in yani Terra ekosisteminin bir planı var. Onları sunacağım. Tabi plana geçmeden önce bir açıklamada yapmak istiyorum. Dün açtım Telegram kanalında şu anda an itibariyle 52 üye bulunmakta dostlar. Şu anlık az üyemiz var ama buraya dahil olursanız herhangi bir kar amacı gütmüyoruz. Sadece kendimiz bu durumdan nasıl çıkarız, işte ne yaparız, birbirimize münakaşa ederek arkadaşlar birbirimizin sorularını cevaplayarak güzel bir topluluk oluşturmayı düşünüyoruz. En azından sadece Terra Luna Coin içinde işte Shiba Coin olabilir, farklı tokenler olabilir. Bu tokenler üzerinden birbirimize sorular sorarak istişare ediyoruz. Sizi Telegram kanalıma da bekliyorum. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlarda bulacaksınız arkadaşlar. Telegram kanalıma katılmak için linke tıkladığınız gibi geleceksiniz. Şimdi Terra'nın ekosistemi ben Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar sizin için. Böyle bir sayfada paylaşılmış ve bunu arkadaşlar kendisi Twitter hesabında paylaştı. Yani şuraya mesela bakın Do Kwon Twitter yazınca zaten kendisi çıkıyor arkadaşımız. Burada çıkıyor dostlarım. Ben buradan aldım bunu. Bakın kendi onaylanmış tikli hesabından aldım. Aşağı doğru indiğimiz zaman ikinci sistemde, yani şuna tıkladıktan sonra burada paylaşmış, bakın gördüğünüz gibi. İkinci planları geçilmiş arkadaşlar. Yani ben bu Twitter'dan aldım, kaynak sağlam ve ikinci planları burada her türlü yazıyor. Sizlere bu planların detaylarını okuyacağım. Ben de tam okumadım ama sizlerle birlikte okuyacağız arkadaşlar. Bana da bir şaşırmışlık gelsin diye videodan önce okumadım. Şimdi bu çatalı toplulukla koordine etmek için yaşayan bir belge olacak. Ayrıntılar değişebilir. Bakın değişkenlik gösterebileceğini de bildirmiş. Yani değişkenlik göstermesi bizi tekrardan sıkıntıya sokabilir arkadaşlar. Manipülasyon süreci olabilir bu. Lütfen dikkat edelim. Yani Luna Coin almak isteyen dostlarım alım yapabilir ama şu anda gerçekten çok riskli olduğunu bildirmek istiyorum. Hani bir aşağı çıkıyor bir yukarı iniyor. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar da boğazım sesim kötü gelebilir çünkü biraz hastayım. Her neyse. Bu teklifi 5'te 18 Asya saatinde bir yönetim oylaması da sunacak. Geçilirse aşağıdaki zaman çizelgesi uyarınca ağ çatalını koordine edecek. Bakın 5.18'de uygulanacakmış. Yani 18 Mayıs mı oluyor? Sanırım 18 Mayıs saat 5 civarı demek istedi. Agora ve Rebuilding Terra grubu hakkında harika fikirler sunan herkese özel teşekkürler demiş arkadaşlar. Evet, buraya okuyalım. UST Terra'nın geçen yılki büyüme hikayesinin merkezi anlatısı olsa da UST'nin dağıtımı kriptodaki en güçlü geliştirici ekosistemlerden birinin gelişmesine yol açtı. Terra ekosistemi ve topluluğa korunmaya değer. Diyor ki arkadaşlar, biz halen daha Terra'yı destekleyeceğiz. Halen daha Terra'da kalacağız. O yüzden Terra'nın yoluna kalıyoruz ve onu destekleyeceklerini sonuna kadar söylüyorlar ve Terra'ya halen daha güvendiklerini bildiriyorlar. Yani bunu coin sahibi açıklıyor. Bakın ben açıklamıyorum. Coin'in kendi sahibi açıklıyor ve halen daha Terra'ya güvendiklerini burada bildirdiler. Öyle söyleyeyim sizlere. Terra'nın altyapısından çıkmayacaklar yani. Terra'nın uygulama ekosistemi tanımsız iş gücü piyasalarında son teknoloji altyapıya ve topluluk deneyime kadar her şey üzerine çalışan yüzlerce geliştirici içerir. Yani burada Terra'yı övmüş kısacası, öyle söyleyeyim. Özetini geçelim arkadaşlar. Direktmen biz fazla video uzatmayalım, sizleri de sıkmayalım. Algoritmik stabil coin olmadan Terra zincirini yeni bir zincire çatallayın. Eski zincir Terra Classic, Token Luna Classic Luna işte olarak adlandırılacak veya yeni zincir Token Luna olarak adlandırılacak. Yani arkadaşlar coin olarak değil de artık token'e geçmek istiyorlarmış sanırsam. Luna, Luna Classic bahisçileri, Luna Classic sahipleri, kalan UST sahipleri ve Terra Classic temel uygulama geliştiricileri arasında havadan indirilecek. Havadan indirilmek demek sanırım airdrop manasında. Yani bir airdrop çıkaracaklar ve o airdrop'tan alımlar gelecek. O alımlar sayesinde UST yani Terra'nın altyapısına sanırsam bir katkı sağlanacak. Yani insanlardan kısacası para toplamaya çalışıyorlar. Sırf Terra'nın ekosistemini güçlendirmek için. Tabii ki de ilk hedef UST'yi USDT ile birleştirmek, yani sabitlemek olacak arkadaşlar. O yüzden böyle bir yol izlemeleri tamamen mantıklı olarak buluyorum. Ama kimler güvenecek, kimler bu şeye yatırım yapacak bilemiyoruz arkadaşlar. Yıllık hedef ise mesela siz bu uygulamaya 1000 dolar yatırdınız. Yıllık %7'lik kar yapacaksınız. Yani 1000 dolarınız %7 artacak. Sonraki kalan paranız yeniden %7, %7 diye diye arkadaşlar size kar yapacaklar. Yani önceki Terra ekosisteminin %18 iken şu anda %7'ye düşürülmüş bu plan ile birlikte. Yani diyorlar ki biz bir airdrop başlatacağız ve o airdrop'tan alımlar yapacaksınız ve yıllık arkadaşlar size %7'lik kar avantajı sunacağız. Ama tekrar tekrar söylüyorum, kim güvenebilir ki size bir daha? Hani bunu yaparken neye güvenerek yaptınız bilmiyorum. Tabi bu ileti onaylanacak mı onaylanmayacak mı belli bile değil. Onu da şimdiden bildireyim. Ben kısaca size güncel haberi sunmaya çalıştım. Yeni airdrop gelebilir. <clears throat> Binance'de destek veriyor. Ama yakım yapmalarını da bildiriyor. Şu anda luna coin delist gibi bir olma ihtimali de yok. Bakalım hayırlısı olsun diyerekten sizleri tekrardan Telegram kanalına bekliyorum. Kapatalım. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize şimdiden çok iyi bakın diyorum. Sizleri de seviyorum bu arada. Abone olursanız, like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek üzere.